Seçim bir daha, <laughs> bir daha diyorum. Bu seçim biraz geç başladı. Bütün Türkiye'de geç başladı. Neden? İnsanların bir yerel seçim havasına girmesi biraz sıkıntılı. Giremiyor insanlar. Çünkü o neşeler yok. O eski seçim havaları yok. Biz eskiden üç ay önce araçlarımızı giydirirdik, bayraklarımız, posterlerimiz, şarkılar, türküler alanlarda koştururduk. Ama bakıyoruz ki gittiğimiz yerlerde kahvelerde insanlar yok. Çatak kahvesi çok güzel, boyanmış, pırıl pırıl, tertemiz ama kapalı. Neden? Yok, insanlar kalmamış. İnsanlar evlerinden çıkmıyor. Neşe yok. Neden? Mazot olmuş kırk beş lira. Yem olmuş taş para. Yani cepte önce para lazım. Cepte para varsa neşe de var, huzur da var, her şey var. Cepte para yoksa bana ne kim diyor adam muhtar olacak, bana ne diyor kim belediye başkanı olacak. Doğru mu? Doğru. Ha, şimdi maalesef böyle. Ama bunu düzelteceğiz. Bunu düzelteceğiz. Bu bir birlik beraberlikle olacak. Dayanışmayla olacak. Şimdi aklın yolu bir. Çine'de gerçekten belediye başkanı adayı konusunda en şanslı parti biziz. Neden? Çok düzgün bir adam var. Kendi burada diye demiyor. Yüzüne de demiyor. Herkes biliyor zaten. Ama ben gene bir iki cümleyle anlatayım. Disiplinli birisi. İşini gücünü seviyor. Herkes tarafından seviliyor. Herkes tanıyor. Kısmı akrabası, çoluğu çocuğu kimseyi insanlara ayırt etmemiş. Bize böyle bir belediye başkanı lazım. Doğru mu? Başka söze gerek yok. Evet. Bu arkadaşım öyle bir arkadaş ki, arkadaş diyorum, arkadaş gibiyiz. Gerçi benden büyük abim Mehmet Mahmut başkanımız ama herkese, herkese böyle bir başkan nasip etsin. Her ilçeye Allah. Şimdi arkada da bir ekip var. Gerçekten Çine'de esnaf olmuş, konusunda uzman olmuş, kadir kıymet bilen insanlardan oluşturmaya çalıştığımız bir belediye meclisi var. Herkesin bir temsilcisi olsun istedik. Ben kısaca onları size tanıtmak istiyorum. Yakın zamanda aramızdan ayrılan çok değerli belediye başkanımız Enver Salih Dinçer'i unutmadık. Unutmuyoruz, unutturmayacağız da. Neden? on iki yıl Çin'e asbelkader elinden gelen hizmeti etti. Birçok eserler kazandırdı. Biz de onun değerli işini unutmadık. Meclis birinci sıraya Tuğba Dinçer'i yazdık. Değerli eşini, eczacı. İkinci sırada hepinizin yakından tanıdığı Timuçin Karabulut kardeşimiz var.
Üçüncü sırada İYİ Parti Belediye Meclis Üyesi'yken Cumhuriyet Halk Partisi'ne katıldı. Atatürk'ün kurduğu Türkiye Cumhuriyeti'nin değerlerine önem veren bir Türk kadını. Semra Eroğlu. Dördüncü sırada Akçaova'dan veteriner kardeşimiz Ulaş Urhan var. Beşinci sırada otolastik ticareti yapan İlhan İri kardeşimiz var. Altıncı sırada vergi dairesinden emekli devlet memuru İbrahim Çavdar var. Yedinci sırada mali müşavir kardeşimiz Ramazan Kılıççı var. Sekizinci sırada Çakıcı İnşaat diye bilinir. Evet, nerede? Nihat Kuyumcu abimiz var. Dokuzuncu sırada bu akşam rahatsız oldu, gelemedi. Sanayi sitesi esnaflarından marangoz Mustafa Arpat kardeşimiz var. Onuncu sırada minibüs işletmecisi Fevzi Türkan kardeşimiz var. On birinci sırada Seda Gürdeniz var, fotoğrafçı esnaf kardeşimiz var. On ikinci sırada Feridun İşli abimiz var. On üçüncü sırada genç bir inşaat teknikeri kardeşimiz var. Ergin Efe Yıldız. Evet, kontenjan birinci sırada genç inşaat mühendisi kardeşimiz Metin Karadağ var. Karadağ kardeşimiz. Kontenjan ikinci sırada yine bir veteriner kardeşimiz var, Mustafa Demir. Evet, baytarları çoğalttık bu sene. Bu sene bu baytarları çoğalttık. İnşallah memleketteki hayvancılıkta destek olurlar, proje üretirler. Çünkü sizlerin gerçekten bu konuda çok büyük desteklere ihtiyacınız var. Evet arkadaşlar, emekli çok mu burada? Emekli bir parmaklarınızı kaldırsak, emekli olan var mı? Emekliler yok mu? Emekliler öldü. Yok. Hiç kimse kalmamış bu memlekette emekli diye. Evet. otuz bir Mart'ta, otuz bir Mart'ta A K P'nin sonunu emekliler getirecek. Sizler getireceksiniz. Sizlere büyük görev düştü. Geçen hafta, geçen hafta acil yetişeceğiz, bu seçim çalışmaları var. Yaşlı bir amcam var. Göz göze geldik, bir baktı bana, garip geldi. Oturdum, ulan dayı neredesin sen? Şu köydenim dedi, isim vermeyeceğim. Sen ne iş yapıyorsun dedi. Ben dedim tabela yazıyorum dedim ben. Ne o dedi, aa dükkan tamam dedi. Sen dedim yorgun gördüm ben seni. Adamın gözleri doldu. Ya dedi, geldik dedi işte dedi, ona bakıyorum buna bakıyorum dedi. Üzüldüm dedi ya, saat dedi dört.
İnsanların, emeklilerin de cebinde para yok. Ne olacak bu iş ya dedi. Alamadım birçok şeyi, döneceğim gideceğim dedi. Bakın çok yazık ya.
Gemi ne yoracak Sayın Başkanım?
Yazık. Yani
Gemiyi ne yoracağız? Özür dilerim.
alamamış ya. Birçok şey alamadım gittim diyor. Tabii biz orada detaylı detaylı siyasi sohbetler ettik de.
Kamera çekiyor bak. Gemiden biz göreceğiz.
Maalesef ülkenin geldiği tablo bu.
Onlar gemi bizim gemi.
Sayın Mehmet Kıvrak sizlere emanet.
İnşallah.
otuz bir Mart'ta sizlere emanet. Evet başkanım, mikrofon sizde.
Oylar bellidir.
İyi akşamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bu sıcak karşılama için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, Ben bildiğiniz üzere e, Çine Soğancılar Mahallesi'nde doğup büyüyen Lebeş Hasan'ın torunu, e, yirmi yedi yıldır Çine'de mali müşavir olarak bürom bulunan bir meclis üyesi, e, meclis üyesiydim. Enver Salih Dinçer belediye başkanımızın rahmetli olmasından dolayı belediye başkanı, e, belediye meclisince belediye yapılan seçim sonucunda e, belediye başkanı olarak seçildim.
Allah rahmet eylesin.
Yaklaşık iki buçuk aydır bu görevi yapmaktayım. Şimdi ben zaten üç dönemdir belediye meclis üyesiydim. Yani üç dönemdir, e, bir dönem Osman Aydın başkanımla çalıştım. İki dönemde Enver Salih Dinçer başkanımızla çalıştım. Bu iki buçuk aylık süre zarfında e, belediye meclis üyesi arkadaşlarımla beraber gece gündüz demeden sizlerden gelen talepler doğrultusunda çalıştık. Ee, sizlerin gelen taleplerini yerine getirmeye çalıştık. Eksiklerimiz var mı? Var. Yani bunları da zaman içerisinde yerine getireceğiz. Yani sizin köy içinde muhtarımız sürekli geldi. Benden bir şeyler istedi. Yani bizler her zaman ona yardımcı olduk. Muhtara e, elimizden geldiğince Çine için bir şeyler yapmaya çalışacağız. Gelecek dönemde e, Çine için birkaç projelerimiz var. Bu projelerimizi ben size anlatmak istiyorum.
Sayın Başkanım dinleyelim. Ne projesi?
Asfalt üretim tesisi. Ya Çine'deki en büyük problem yol. Yani bu Çine'de yoldan dolayı yani çok büyük sıkıntı yaşıyoruz. Ve maliyetlerimiz de çok arttı. Yani bir metrekare taşın maliyeti iki yıl önce seksen liraydı. Şu anda dört yüz lira. Yani bu maliyet artışı ister istemez belediye bütçesini de etkiliyor. Yani biz bunu önlemek için e, kendimiz asfalt üretim tesisi kuracağız. Yani köylerimizde ve ovalarımızda yani e, asfaltlanmadık, kılçık dökülmedik, yol bırakmayacağız. Biyogaz enerji tesisi e, kuracağız. Yani biyogaz enerji tesisi çiftçilerimizin sizin samra olarak bildiğiniz samralarınızı, samralarınızdan ısınma ihtiyacı için, ısınma ve elektrik için enerji üreteceğiz. Yani bununla hem çevre kirliliğini önlemiş olacağız hem de ekonomiye katkı sağlayacağız.
Yeni sanayi sitesi projemiz var. Ee, Yolboyu Mahallesi'nde e, daha önce e, müracaatını yapmış olduğumuz yeni sanayi sitesi kuruluşu işlemlerimiz halen devam ediyor. Tarım Bakanlığı'ndan izin aldıktan sonra sanayide dükkan olmayan esnaflarımıza yeni iş yerini kavuşturmuş olacağız. Hayvan barınağı iki bin yirmi dördün sonuna kadar sokak hayvanlarından dolayı sıkıntımız var bayağı. Yani bu sokak hayvanlarını hem toplayacağız, rehabilite edeceğiz hem de kısırlaştırmış olacağız. Gençlere kitap kafe, yani üniversiteye hazırlanan ve L G S'ye hazırlanan gençlerimize rahat bir ortamda çay kahvesini içebileceği, e, sıcak bir ortam, e, sağlayıp iyi sınavlara hazırlanmasını sağlayacağız. Hamam projemiz var. Yani mevcut daha önceki hamamımız çarşının göbeğinde kaldığından yani yıkılmak zorunda kaldı. Biz bunun için, e, Cumhuriyet Oteli yapmıştık biliyorsunuz. Cumhuriyet Oteli'nin içerisinde saunalı güzel bir kompleks olarak hamam yapmayı düşünüyoruz. Şeleme tesisimizi yenileyeceğiz. Şeleme tesisimizin teknolojisi geri kaldı. Şeleme tesisimizin teknolojisini yenileyip, e, şeleme tesisimizi daha karlı bir kuruluş olarak işinin devam etmesini sağlayacağız. Eski itfaiyenin yerine pazar yeri yapacağız. E, eski itfaiyenin yerinde altına otopark yapıp pazar yeri yaptığımızda, ya Çine'de otopark şu anda çok büyük bir problem. Yani bu problemi de hem önlemiş olacağız hem de pazarcı esnafımıza iyi bir alışveriş yerini kazandırmış olacağız. Eğer sizler bize yetki verirseniz otuz bir Mart'tan sonra, e, biz layıkıyla, e, meclis üyesi arkadaşlarımızla beraber çalışıp az konuşup çok iş yapacağız. otuz bir Mart'ta kazanan sen ben değil Çine olacak. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. İyi akşamlar diliyorum.
İnşallah Allah. Hayır.